Başkomiser Nevzat Ahmet Ümit'in önüne geçebilir belki ama geçmedi henüz. İzin vermeyeceğim ona. Sherlock Holmes Arthur Conan Doyle'un önüne geçmişti. Hatta Sherlock Holmes o kadar öne geçti ki Arthur Conan Doyle kahramanını kıskandı, öldürdü, biliyorsunuz değil mi? Öldürdü. Allah'tan ölüm raporu yayınlanmadı. Okurlar bunun yazıhanesini bastılar. Sherlock Holmes'u nasıl öldürürsün diye. Ben Nevzat öldürmeyeceğim. Bunun için değil ama aklınızda. <laughs> Hiç öldürmeyeceğim. Ondan sonra ölüm raporu yayınlanmamış, Sherlock Holmes meğersem şelaleden düşmüş, ölmemiş diye toparladım. Ben bunu yapmayacağım çünkü ben öleceğim ama onlar yaşayacaklar. Tıpkı Arthur Conan Doyle'un öldüğü ve Sherlock Holmes ve Dr. Watson'ın yaşadığı gibi. Ama şunu da söyleyeyim, Zeynep Lale evlenmeyecek. Bunu da söyleyeyim. Çünkü herkes ne zaman evlenmeyecekler. Evgeniye ile Zeynep şey de evlenmeyecek, Nevzat da evlenmeyecek. Niye evlenmeyecek? Çünkü çok basit. Evlilik aşkı öldürüyor. Öldürüyor. Olmuyor. O yüzden evlenmiyor. Benim kahramanlarım böyle arkadaşlar. Yaşlanmayacaklar, evlenmeyecekler, böyle devam edecekler. Dizi meselesine gelince dizi meselesi doğru.